Bugün günlük beslenmemizde farkında bile olmadan tükettiğimiz gizli şeker kaynaklarını konuşacağız. Sağlıklı beslendiğimizi düşünürken aslında ne kadar çok şeker tükettiğimize şaşıracaksınız. Videonun sonunda her gün yediğimiz hangi yiyeceklerde gizli şeker olduğunu ve bu gizli şekerlerden nasıl kaçınabileceğimizi öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. Öncelikle işlenmiş ve paketli gıdalarla başlayalım. Her gün market raflarında gördüğümüz birçok gıda aslında yüksek miktarda gizli şeker içeriyor. Özellikle soslar ve salata sosları sağlıklı görünebilir ama bir porsiyonunda bile beklediğinizden çok daha fazla şeker bulunur. Örneğin ketçap. Sadece bir yemek kaşığı ketçap yaklaşık bir çay kaşığı şeker içeriyor. Benzer şekilde marketten aldığınız granola barlar ve protein barları da oldukça şeker içerir. Enerji verir gibi görünseler de aslında çoğu tatlandırıcılarla doludur. Bunları alırken etiketlerini dikkatlice incelemelisiniz. Bir diğer gizli şeker kaynağı ise sağlıklı sanılan kahvaltılık ürünler. Örneğin meyveli yoğurtlar veya hazır yulaflar sağlıklı bir seçenek gibi görünse de şeker açısından oldukça zengindir. Bir porsiyon meyveli yoğurt bir kutu gazlı içecekten bile fazla şeker içerebilir. Aynı durum kahvaltılık gevrekler için de geçerli. Çoğu mısır gevreği ve granola yüksek miktarda ilave şeker içerir. Bu gevrekler genellikle çocuklara yönelik ürünler olarak pazarlanır. Ancak bu sağlıklı oldukları anlamına gelmez. Kahvaltılık olarak taze meyvelerle tatlandırılmış sade yoğurt veya yulaf tercih etmek çok daha iyi bir alternatiftir. İçeceklerdeki şeker miktarı gerçekten şaşırtıcı olabilir. Özellikle meyve suları sağlıklı olduğunu düşündüğümüz içeceklerden biri olarak bilinir. Ama meyve suyu çoğu zaman bütün meyvenin liflerini kaybetmiş ve neredeyse saf şekerden oluşur. Bir bardak portakal suyu birkaç dilim çikolatadan bile fazla şeker içerebilir. Kahve severler için de kötü bir haberim var. Aromalı kahveler ve soğuk kahveler şeker deposudur. Karamel veya vanilya aromalı bir kahve içtiğinizde aslında bol miktarda şeker tüketiyorsunuz. Tatlandırıcı eklenmemiş kahve ve bitki çayları daha sağlıklı seçenekler olabilir. Sırada atıştırmalıklar var. Krakerler, bisküviler, hatta sağlıklı görünen mısır cipsleri bile gizli şeker içerebilir. Özellikle diyet ürünlerinde tırnak içinde yağsız ibaresini görüyorsanız bu genellikle daha fazla şeker içerdiği anlamına gelir. Çünkü yağı azaltmak için genellikle lezzet artırıcı olarak şeker eklenir. Bazı atıştırmalık barlarda glutensiz veya şekersiz yazıyor olabilir. Ama bu barlarda bal, pekmez veya meyve püresi gibi doğal tatlandırıcılarla doludur ve bu da yine fazla şeker almanıza neden olur. Bir diğer şeker kaynağı ise soslar ve hazır yemekler. Market raflarında yer alan soslar, hazır yemekler ve hatta konserve ürünler genellikle ilave şeker içerir. Örneğin barbekü sosu veya tatlı ekşi soslar yalnızca bir porsiyonunda bile 5-6 gram şeker içerir. Aynı durum hazır çorbalar ve dondurulmuş yemekler için de geçerli. Çorbalara eklenen şekerin lezzeti arttırmak için kullanıldığını unutmayın. Etiketleri kontrol ederek ve düşük şekerli ürünleri tercih ederek bu gizli şekerlerden kaçınabilirsiniz. Peki gizli şekerlerden kaçınmak için neler yapabilirsiniz? İlk olarak etiket okumaya özen gösterin. Gıda ürünlerinin içindekiler listesine ve şeker oranlarına dikkat edin. Ayrıca işlenmiş gıdalar yerine daha taze ve doğal yiyecekler tercih edin. Mesela meyveli yoğurt yerine sade yoğurt alın ve içine taze meyve ekleyin. Kahvaltılık gevrekler yerine yulaf ve meyve tercih edin. İçecek olaraksa sade maden suyu veya taze demlenmiş bitki çaylarını tercih edebilirsiniz. Şeker bağımlılığınızı azaltmak ve daha sağlıklı beslenmek için gizli şeker kaynaklarından uzak durun ve doğal işlenmemiş gıdalar tüketmeye özen gösterin. Özetle işlenmiş ve hazır gıdalarda gizli şekerler sandığımızdan çok daha fazla bulunuyor. Sağlığımızı korumak için şeker alımımıza dikkat etmemiz çok önemli. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek isterseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.